Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle başta da gördüğünüz gibi önemli açıklama olduğu için yani e, önemli açıklama yaptım. Bir de yani Free Fire kod yaptım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ama yani e, önemli açıklama olduğu için öyle yaptım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her gün kod paylaşıyoruz. Bildirimler, kanala abone olup bildirimleri açarsanız kodlardan haberdar olursunuz. Yani kodların süresi bitmeden hemen alırsınız. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi ben yeni Discord açmıştım. Dün açmıştım hatta. E, o Discord'da moderatör yaptım. Bir arkadaş gelmiş Discord'daki tüm herkes herkese atmış. Yani sizler de biliyorsunuz. Arkadaşlar sizlerden o moderatörü de ben attım. Yani biraz kavga ettik. Arkadaşlar sizlerden ricam e, yani benim Discord adresimizi aşağıda linkten Discord adresimize katılmanız yeterli zaten. E, çünkü arkadaş yani o moderatör yani bunu bırakmayacağız. Biz bir aileyiz artık. Yani biz yenilmeyeceğiz. Pes etmeyeceğiz yani e, yine herkes yeniden alacağım Discord'a. O aşağıdaki linkten tıklayarak Discord'a gelebilirsiniz. Yani yorumlarda açıklama kısmına bırakırım linkini. Arkadaş yani ben bilmedim, hep ben geldim, hep herkese atmış yani Discord'dan bayağı sinirlendim zaten. Ya arkadaşlar ne oluyor yani beni e, dediğim gibi yani yalnız bırakmayın, gelin Discord'da konuşalım yani. İşte güzel güzel konuşalım. Yani muhabbet edelim, odalar kuruyoruz, ödüllü odalar bedava odalar kuruyoruz zaten. Eğleniyoruz yani bayağı. Dediğim gibi arkadaşlar moderatör yaptığım atmış yani ben onu moderatörden çıkarttım ve yani ben de onu Discord'dan attım. Ee, arkadaşlar aşağıda linkten Discord gelmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Videomuz bu kadarıydı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.